Hayrabolu'dan, Vize'den buraya gelen çok değerli kooperatif başkan arkadaşlarım, Esnaf Odalar Birliği Başkanımız, Damızlık Birliği Başkanım, aynı zamanda Keçiciler Birliği Başkanım ve diğer oda başkanlarım, saygıdeğer hanımefendiler, kooperatifimizin çok çok değerli ortakları, gerçekten bugün salonu doldurduğunuz için sizlere ayrı ayrı teşekkürlerimi arz ediyorum. Şimdi gündemimiz gereği iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılları faaliyet raporunu, e, denetim kurulu raporu, dış denetçi raporlarını arz edeceğim. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Genel kurulumuzda bildiğiniz üzere iki bin yirmi üç yılında yapılan seçimlerde sizlerin helal oylarınız ile göreve geldik. Alın teriyle iş yapan esnaflarımız, göz nuru ile iş üreten sanatkarlarımız ile büyük bir aile olduk. Burada görüldüğü gibi. İlimizde kayıtlı esnaf sanatkarlarımızın yaklaşık yüzde seksen beşine kredi imkanları sağladık. Bu kredi imkanını sağlarken hiç kimseye ayrıcalık yapmadık. Hiç kimsenin siyasi kimliğine, etnik kökenine bakmadık. Bildiğiniz üzere yakın zamanda faiz oranlarımız yüzde yirmi beşe düştü. Ortaklarımıza işletme kredilerimizin yanında iki milyon beş yüz bin lira tutarına kadar iş yeri edindirme kredisi ve, e, ulaşım sektöründe faaliyet gösteren ortaklarımıza da sıfır beş yaş arası araçlar için taşıt edindirme kredileri kullandırmaktayız. Bugün itibariyle siz değerli ortaklarımıza Halk Bankası aracılığıyla altı yüz yirmi milyon T L kredi kullandırdık. Bu kredileri kullandırırken sizlere önce bizler kefil olduk. Ama yaşanan ekonomik gelişmeler ve sürekli değişen uygulamalar üzerine artık ortaklarımızın ödemelerine daha fazla dikkat etmesi gerekmektedir. Ana sözleşmede çok açık belirtilmiştir. doksan gün ödenmeyen senetler icra takibi başlatılır diyor. Bugüne kadar kimseye bu uygulamayı yapmadık. Limitler, bundan sonra limitlerimizi ortaklarımız belirliyor. Yeni geçilen uygulamada siz ortaklar ödemelerinize ne kadar çok dikkat ederse o kadar fazla limit kullandırabileceğiz. Bu yüzden siz değerli ortaklarımızdan ricamız lütfen kredi alırken hesaplarınızı daha dikkatli yapmanız.
Yaklaşık üç bin yüz tane ortağımıza ulaştık. Bugün de altı yüz yirmi milyon plasmana ulaştık. Bugün itibariyle e, vadeli hesaplarımızda on dokuz milyon yedi yüz elli bin T L artı on altı milyon yüz seksen beş bin T L de fon hesaplarımızda bulunmaktadır. Yaklaşık otuz altı milyon T L. Arkadaşlar dile kolay. Yani herhalde başka kooperatifte yok gibi. E, gurur duyuyoruz. Bu gurur sizlere aittir. Bunu da unutmayalım. Değerli ortaklar, her ne kadar tasarruf tedbirleri olsa da elimizden geldiğince mağdur durumda olan ortakların çocuklarına burs vermeye, okul yardımı yapmaya devam ettik. Askere giden mağdur durumdaki vatan evlatlarımızın hepsine yol parası verdik. on bir ilde yaşanan büyük deprem felaketinde S T K'lar içinde e, en çok yardımı iddia ediyoruz biz yaptık. Bu sosyal yardımlara bizler her ne kadar vesile olsak da bu yapılan yardımların hayrı ve ses-, sevabı siz değerli ortaklarımızındır. Buradan Halk Bankası müdürüme, personellerine çok teşekkür ediyorum. Yıllardır bizim işimizi yaptılar. Etle tırnak gibiyiz. İşlemlerimizi kolaylaştırmak için ellerinden gelenleri yaptılar. Şimdi sizlere iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılı e, kanun gereği okunması gereken faaliyet raporunu kısaca arz edeceğim. iki bin yirmi üç yılı faaliyet raporumuz. <clears throat> Yönetim Kurulu seçimi dört yıllık. Başkan Halil Kahraman, Başkan Vekili Şaban Doğan, Başkan Vekili İsmail Kalınoğlu, <clears throat> Üye Hakan Elmas, Üye Hikmet Ay. Denetim Kurulu dört yıl. Kemal Parapan, Resul Yıldırım. Kooperatifimizde altı personel çalışmaktadır. Kooperatifimizin e, iki bin yirmi üç yılındaki net geliri, karı üç milyon iki yüz otuz dokuz bin T L'dir. Kooperatifimizin hizmet binası iki tane kiracısıyla beraber bir adet binek aracı bulunmaktadır. Mevcut ortak sayımız iki bin yirmi üç yılı itibariyle iki bin sekiz yüz otuz üçtür. Genel kurul kararlarına karşı açılan hiçbir davamız yoktur. Kooperatif hakkında açılan, devam eden veya sonuçlanan hiçbir davamız yoktur.
iki bin yirmi dört yılı Yönetim Kurulu Faaliyet Raporu. Yönetim ve Denetim Kurulu aynı kişilerden oluşmaktadır. E, iki bin yirmi dört yılındaki ortak sayımız üç bin otuz dört, yüz altmış yedi artış olmuş iki bin yirmi dört yılında. iki bin yirmi dört yılındaki net karımız da dört milyon beş yüz kırk iki bin T L olmuştur. Saygılarımla arz ederim.